Pudra. İnanılmaz güzel. Şöyle bir tester var. Şöyle rujumu sürmeden önce dudağıma bunu kullandım. Bir diğer poşetimiz. Benefit'in bu primer'ını anlatmaya gerek yok. Parlak ve ışıltılı makyajlar yaptığım için gözeneklerim daha çok ön plana çıkıyor. Aslında gözenek problemim çok yok. İnanılmaz güzel matlaştırıcı bir etkisi var. Şöyle buralarıma kullandım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel işe yarıyor. Kapatıcı olarak Tarte'ın bu kapatıcısını aldım. Krem şeklinde olanını aldım. Kuru olanı birazcık böyle çizgilere doldurabiliyor. O yüzden bunu tercih edebilirsiniz. Bu krem şeklinde olanı. Bir de şu Contour Stick'ini aldım. Ve birazcık burnuma kullandım aslında bugün. Çok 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 iyi, çok güzel efekt veriyor. Son paketimize geçelim. Aveda'nın şöyle bir saç maskesini aldım. Şampuanı var bende. Saç derisi için olanı da var bende. Saç peelingini aldım. Olaplex'in de. Şöyle ısı koruyucusu olanından aldım. Yani şampuanı var, yağı var. Çok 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 başarılı. Evet, aldıklarım bu kadardı aşkım. Hazır indirim gelmişken bu ürünleri alabilirsiniz. Çok başarılı ve çok güzel ürünler. Seni çok öpüyorum. Kendine güzel ve cici bak.